Evet, muhtarımın bir telefon sorunu var. Ben konuştuklarımı kendisinin... Düzeldi mi muhtarım?
Evet, geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor muhtarım. Tekrar siz konuşun.
Evet.
Benim duydunuz değil mi siz konuştuklarımı?
Evet, duydum Sayın Başkanım, duydum.
Buyurun siz şimdi konuşun.
Şimdi öncelikle altını kırmızı kalemle çizeceğimiz ön yargı meselesi vardır. Ön yargı meselesi gerçekten had safhada mıdır? Evet, had safhada. Şimdi şöyle çok basit bir örnek vermek isterim. O ablamız, o Canan Hanım mahallemizden geçerken yaşadığı çok küçük bir polemik yaşasaydı, bir kavga hadisesi yaşasaydı, buna benzer bir hadise yaşasaydı ve bunu açık dillilikle orada ifade etseydi, buna aklımız ve mantığımız alırdı. Ama kendisinin öyle bir ütopya oluşturduğunu, anlattığını gördük, şahit olduk ki ve bu binlerce insana, yüz binlerce insana ulaştığını da görüyoruz, müşahede ediyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman Canan Hanım ciddi manada kendisiyle çelişki yaşadığı, kendi o hayal gücünde ürettiği, hatta fantazi diye, yani bir fantaziniz var mı diye sorulan bir soruya veriyor bu cevabı, bir cevabı veriyor. Dolayısıyla yaşadığı orada bir fantaziyi kendi ütopyasında bize böyle bir kara leke attı. Kendisini mahallem adına şiddetle kınıyorum. Böyle bir şey olsa benim mahallemde özellikle emniyet çok ciddi safhada gereğini yapıyor. Çalışmalarını çok ciddi safhada yapıyor. Şişli Emniyet Müdürümüzün önderliğinde gerçekten emniyetimiz çok ciddi çalışmalar yapıyor. Çok ciddi uygulamalar yapıyor. Yani böyle bir ütopyanın mahallemde yaşanması söz konusu değildir. Hatta hatta bunu Roman mahalleleri adı altında da konuşabilirsek hiçbir mahallede böyle bir ütopya yoktur. Bu tamamen hayal ürünüdür. Tamamen bir hayalperesttir. Kendisine sosyal medyamda ve yayınlanan YouTube kanalının altına da attığım yorumla kendisini
Sayın muhtarım, özür diliyorum. İstersen bu videoyu bir yayınlatalım ekranda. Onun üzerine bir konuşalım, olmaz mı?
tabii, tabii çok memnun olurum.
Arkadaşlar bir videoyu yayınlasın. Ekran başında izleyenlerimiz de bir görsün bakalım. Canan Hanım kimmiş, ne yapmış. Evet. Sayın Muhtarım, gördünüz yani.
Vallahi başkanım, gördüğünüz gibi tamamen hayalperest, tamamen rüya aleminde görmek istediği bir hadiseyi anlatmaya çalışıyor. Yani böyle bir hadise benim mahallemde böyle bir şeyin olması söz konusu bile değildir. Ta ki benim mahallemde özellikle karakolum, emniyetim, her şeyim mevcuttur. Böyle bir şeyin kesinlikle olma şansı yok ve burada hatta hatta emniyete de çok basit bir ifadeyle bir hakaret içerikli bir şey var. Yani burada emniyet bu kadar Dağda bulduğu mağaraları, dağda bulduğu geçiş tünellerini buluyor ki yani kalkıp burada Kuştepe'de, Şişli'nin göbeğinde bir yerde bir evden eve geçişleri bulamayacak kadar aciz değiller. Bizim emniyetimize biz güveniyoruz. Öyle bir şey söz konusu bile değil. Kendisini de mahallem adına şiddetle kınıyorum Sayın Başkanım.
Sevgili muhtarım, bir de geçenlerde gazete Oksijen'de çıkan bir haber var.
Evet, doğrudur.
Yani Mine Şenocaklı'nın haberi. Burada da çok ilginç cümleler.
Doğrudur.
Yani 2 liraya bardakta yağ satılıyor Kuştepe'de. Ve bebek bezi taneyle satılıyor.
Şimdi şöyle Sayın Başkanım.
Böyle bir haber yapılmış. Yani iki tane haber var bu hafta Kuştepe ile ilgili.
Evet, doğrudur. Şimdi şöyle Sayın Başkanım, yaklaşık yani kendimizi bildiğimiz, anladığımız dönemleri söylüyorum. Ben 45 yaşındayım. Yani 30-35 sene içerisindeki konulara vakıfız. Yani bugün 30 seneyi net bir şekilde hatırlar, hafızamızdan anlatabileceğimiz konular var. Şimdi benim mahallemde, özellikle Roman mahallelerinde günübirlik yaşayan insanların, yani kağıt toplayarak geçimini sağlayan insanların 30 lira, 50 lira, 60 lira, 100 lira gibi kazandıkları paraların akşam eve geldiğinde hanımına bıraktığında, hanımına bırakan işte 20 lira bıraktığında, 30 lira bıraktığında günübirlik geçim sağlayabilmek adına, günübirlik iaşesini, yemeğini yapmak adına evet böyle hadiseler yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Ama bu mesele benim mahallemde 30 seneden beri var. 35 seneden beri var. Yani bu bugünkü hükümetin, bugünkü pandeminin, bugünkü sorunu değil. İşte sizin önderliğinizde, hatırlayın, sizin önderliğinizde başlatmış olduğunuz bir roman açılımı meselesi bugüne taşıdığımızdaki sorunların hala altyapısını daha oluşturamadık Sayın Başkan.
Evet.
Yani dolayısıyla bu sorun dünün sorunu, bugünün sorunu, yarının sorunu. Dolayısıyla bu evet yalan haber mi? Yalan haber değil Sayın Başkanım. Yalan haber değil ama sorun bugünün sorunu değil Sayın Başkan.
Yani romanlar derin yoksulluk içerisinde hala yaşamaktadır diyorsunuz değil mi sevgili muhtarım?
Evet doğrudur. Evet doğrudur. Yani biz buna çözüm odaklı konuştuğumuzda çok ciddi manada yetkililerin, işte sizlerin bahsettiği 6, 7, 8 başlıkta konuştuğunuz başlıklardan bir tanesi de barınma değil mi Sayın Başkan?
Evet.
Dolayısıyla barınmamızın bizim kentsel dönüşümle, yerinde dönüşümle yaparak insanların hayat yaşama standardını bir tık üste çıkartmak gerekmiyor mu?
Evet muhtarım. Muhtarım, bir de şunu sormak istiyorum.
Dolayısıyla
Roman dernekleri yeteri kadar mahallelerden destek buluyor mu vatandaşlardan?
Şimdi bu konu bizim en büyük kanayan yaramız Sayın Başkan. Yani bunun başlığını belki şöyle algılarsak, benim anladığım kadarıyla bu soruyu şöyle cevaplamak isterim. Birlik ve beraberlik. Yani biz entegre çalışmayla alakalı olarak biraz sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim birbirimize olan ihanetimiz, birbirimizin arkasından yaptığımız dedikodu, birbirimize karşı ya o da kim ki, o da kim ki diye başlayan cümlelerle birlikte biz birbirimizi destekleme konusunda biraz sıkıntılarımız var mı? Evet, sıkıntılarımız var. Yani belki sorunuzu ikinci aşamada da şöyle değerlendirebiliriz. Gerçek manada dernek başkanlığı yapan arkadaşların da başkanlıklarını bazen sorgulamak gerekir mi? Evet, sorgulamak gerekir.
O ikinci sorumda ikinci sorumu da sorayım. Roman STK'ları yeteri kadar hükümet ve yerel yönetimlerden destek bulabiliyorlar mı?
Yani şöyle, STK'lar destek bulabiliyor mu derseniz aslında destek buluyorlar. Yani ama bence bu buldukları destekleri birçoğu derneğimiz şahsi menfaatlerine kullanıyor. Birçoğu derneğimiz bunu ideolojik düşünceleriyle örtüştürerek yol yürümeyi tercih ediyorlar. Yani bence derneklerimiz bazı siyasi argümanların arka bahçesi oluyor.
Yani
Dolayısıyla arka bahçe
kısacası mahalleden uzak hareket ediyorlar diyorsun yani.
doğrudur. Kesinlikle mahalleden uzak, toplumdan uzak ediyorlar. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Yani bugün bulunmuş olduğum, üstümde giymiş olduğum bu resmi elbisenin, muhtarlık elbisesine baktığımızda gerçek manada bir milletvekilinin yapması gereken işi bir muhtar yapıyor.
Evet.
Yani sahada olması gereken milletvekili, çözüm üretecek olanlar onlar. Bizlerin hiçbir yetkisi yok ki. Hiçbir çözüm yetkimiz yok. Ama maalesef mahallede muhtar var, ilçede belediye meclis üyesi var, ilde il belediyesi meclis üyeleri var. Ama bakın sahaya inen yok.
Evet.
Yani ben bugün çok acı bir şey söylemek istiyorum.
Sevgili muhtarım.
Bugün çok acı bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Mesela ben yıllarca hasret kaldığımız, yıllarca hayalini kurduğumuz, yani ben milletvekilime ulaşamıyorsam bu ciddi manada büyük bir sorun değil mi Sayın Başkan?
Sorun tabii, ne demek? Ulaşmanız lazım.
Yani İstanbul'da görevde olan tek yetkili muhtarım.
Evet.
Ve ben milletvekilime ulaşamadığım zaman, sorunumu anlatamadığım zaman bu roman toplumun yani nasıl ilerleyecek size sorarım.
Bununla ilgili girişimlerde bulundunuz mu? Çalışmalar yaptınız mı?
Kesinlikle, kesinlikle Sayın Vekilimin danışmanlarına, Sayın Vekilimin İstanbul danışmanına yani ulaşmaya çalışıyorum. Cevap gelmiyor. Yani her yolu deniyorum. Yalnız maalesef cevap alamıyorum. Ve bu bahsettiğim konular benim şahsi meselem değil. Kuştepe'de 16 bin nüfusum var. 16 bin nüfusu ilgilendiren bir konuyla alakalı bir çalışma yapmak istiyorum ve bu konuyla alakalı ciddi manada yardımlarını isteyeceğim milletvekillerim olması gerekiyor yanımda.
Yanımda milletvekilleri göremiyorum diyorsun.
Maalesef, maalesef. Ve bunlar özellikle Roman milletvekili olunca maalesef bayağı büyük bir sıkıntı yaşıyorum.
Teşekkür ediyorum. Var mı anlatmak istediğin Sayın Muhtarım?
Vallahi son olarak şunu söyleyeyim. Yani o bir önceki konuya dönmek isterim. Birkaç kelime söyleyerek kapatmak isterim.
Tabii buyurun.
Zeytinyağı meselesi, bu sorun gerçek manada 30 yılın, 40 yılın vermiş olduğu bir sorun. Dolayısıyla Roman toplumunun daha geniş açıyla, geniş bir perspektiften bakarak, geniş açılarla konuları değerlendirmek gerekiyor. Yani bugün evine yağ götürmesi için 1 kiloluk yağ da alabilirdi. Ama sorun yağ meselesi değil, yağ 2 TL ile alması meselesi değil. Bunun günlük kazancı sorunu yaşıyor. Günlük kazanarak günlük geçimini sağlamaya çalışan bir topluluk var karşımızda. Bu toplumun kanayan yaralarına, barınma sorununa, eğitim sorununa, istihdamına mutlaka bir el atılmalı. Bunlar daha objektif bir şekilde masaya yatırılmalı diye düşünüyorum Sayın Başkanım. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için yayınımıza. Geç de olsa en azından iletişimi sağlayabildik. Görüşlerinizi aldık. Çünkü bunlar çok önemliydi. Sosyal medyada görünen ve özellikle de ön yargıları hala kırılmamış olması, alay konusu edilmesi bizleri derin bir üzüntü içerisinde izlemeyi teşvik etti orada.
Kesinlikle.
Ama sizin de açıklamalarınız biraz olsun ve bizim de yayında anlatmamız ve roman toplumunun da bu noktada duyması adına iyi oldu yayınımıza katıldınız. Biz de biraz bilinçlendirmiş olduk roman toplumumuzu. Sık sıkı olalım, yan yana olalım, değil mi? Yan yana olalım, birlikte olalım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sorunlara da birlikte çözüm üretelim.
Kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum muhtarım.
Böyle bir konuyu gündeme getirdiğiniz
Çok sağ olun.